Herkes Türkiye'yi seviyor. Niye seviyor? Diyor Reis-i Cumhur Recep Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan ala rasi ve ayni diyor. Biz onun için canımızı gene veririz. Canımızı gene feda ederiz. Bize şeyle görüştüm. Ömer Beşir. Hortum. Sudan'ın başkenti Hortum. Ömer Beşir Bey, Ömer Beşir Bey'le görüştüm. Reis-i Cumhur'un bizi çok yemek de verdi bize saat 2'de. Bizi hoş karşıladı. Ya adam ne diyeyim ki? Değil Türkiye değil, AK Parti değil, başka bir şey diyeyim. AK Parti, AK Parti, AK Parti.
Peki neden bu kadar seviliyor? Yani Türkiye'de değil de dış dünyada Recep Tayyip Erdoğan sevgisi,
Kardeşim dünya lideri ya. İslam dünya lideri ya.
yani sebebi var mıdır size göre?
Ya seviliyor. Ya niye seviliyor? İyi bir hizmet.
Niye seviliyor?
Şimdi bak. Ta Ceviz'in döneminden, Demirel'in döneminden, Çiller'in döneminden. Türkiye'de kuraklık vardı. Şimdi ne var? Şimdi 24 saat yağmur yağıyor. Niye? AK Parti'nin yüzü, ya yüzü cennet ferah, ferah, ferah. Biliyor musun ferahı? Ferah refah, ferah refah. Yani nedir? Bu iktidarın, bu hükümetin yüzüne hayır ve bereket var arkadaş. Nereye gidiyor? Hangi devlete gidiyorsan diye AK Parti, AK Parti, AK Parti, AK Parti. Ya seviliyse Allah buna emir vermiş. İmkanı yok. Ne ben durdururum ne sen durdurursun. Kimse bunu durduramaz. Bu devam ediyor. Devam edecek yani. Devam edecek. Bu AK Parti iktidarı bu sefer 400 milletvekilinin üzerinde götürecek. Burada ben sana söylüyorum yani. Burada söylüyorum. 422 milletvekili götürür. Türkiye'nin geneli 81 vilayeti, ilçeleri bilmem neyse. Götürecek.